Ne haber?
Ne oldu?
Yürü oğlum yürü. Yeterince rezil olduk el aleme.
Ben sana demedim mi ha? Ver bakalım paraları, ver bakalım, hadi çık çık çık. <laughs> Yaşar, bize iki kahve yap, yandan çarklı olsun.
Ay ay.
Ay, bugün bu şehirler bizi ezmeye niyetli ana.
Aman oğlum, damağımı kaldırsana gene çok korktum. Aa!
Yok kaldırmam. Isırıyorsun, kudururum. Ne biçim araba kullanıyorsun be? Traktör mü bu?
Hemşerim, Uzun Kavak köyü neresi?
Bura. Sen kimi arıyorsun?
Numan Ağa'yı.
Siz de mi kız istemeye gidiyorsunuz? Vallahi bugün hiç gününde değil, avucunuzu yalarsınız.
Sinirli adam mı?
Hem de nasıl? Yürü ana gidelim kız.
Bütün köylünün sevdiği, saydığı bir adam demişlerdi bu Numan Ağa için. Oysa baksana neler anlatıyor.
Doğru. Eğer köylünün sevmediği biri ise arazi işinde bize yardımcı olamaz.
Neyse bir konuşalım Numan Ağa'yla.
Bu heriflerde de akıl yok. Ta şehirlerden gelip Numan Ağa'nın kızını istiyorlar.
Koskoca şehirlerden kızına talip var be oğlum. Bizim gibi köylü parçasına verirler mi Zeynep'i? Sen bu işi unut oğlum, unut.
Unutayım mı ana?
Unut, unut.
Bak sen de benimle ters gidiyorsun. Unutmayacağım işte. Numan Ağa'nınki inat da benimki değil mi?
Astığımız afiş köyün bayağı ilgisini çekti ağam.
Yanaşırlar mı pek bilemem.
Vereceğimiz fiyatı duyunca hepsi bu işe koşacaktır.
Biz ne olacağız?
Fabrikadan hisseni alacaksın.
Ben?
Senin de hissen hazır.
Fabrikatör olacağız he, iyi, iyi.
Hadi hadi, pazar ola.
Ne oluyor ya? Niye millet toplanmış?
Köyümüzü satın almaya gelmişler.
Fabrika yapacaklarmış.
Ne fabrikası bu ya?
İyi mi? Şimdi kurulu düzenimiz bozulacak ama ben dünyada satmam bakkal dükkanımı.
Acaba ne veriyorlar arazimize?
Ne verecekler yahu? 3.30 paraya kapatacaklar işte.
İyi fiyat verirlerse ben satarım.
Ben hiç satmam.
Abla, inşallah seni bekleye bekleye ben de evde kalmam.
Ne demek istiyorsun kız? Yani ben evde mi kaldım?
Bir an önce evlensen de bana da sıra gelse diyorum.
Koca delisi terbiyesiz. Ay gene geliyorlar. Gene çarpıntım bastı. Hayrola Emine Ana?
Hemen de anası olduk. Ne hayrolası kızım?
Şey yani Zeynep diyordum. Şeker kutusunu göremedim de. Hayırlı olsun diyelim mi?
Nerede? Gene vermediler kızım.
Oh yüreğim ağzıma gelmişti.
Yürü ana gidelim, yürü yürü hadi.
Ay, bir kaşık ayran bana kaldı bayram. Bir kaşık ayran bana kaldı bayram.
Yahu Bayram, o hengamede unuttuk. Ne oldu senin o iş?
Yine kızı vermediler.
Yaşa be Bayram!
Biz kazandık, ne haber?
Yürüyün, muhtardan paramızı alalım.
Ulan Bayram, bir türlü beceremiyorsun şu işi. Senin yüzünden gitti paralar, yakında iflas edeceğim.
Tamam Numan Ağa. Bu köydeki temsilcimiz sizsiniz. Karşı köyde sizin tanıdığınız, bizimle anlaşacak kim var acaba?
Benim bildiğim bir Sait Ağa var. Bu gece misafirim olun hele. Yarın gider Sait Ağa ile konuşursunuz.
Tamam. Köylüyü bizden daha iyi tanırsınız. Ne dersiniz? Bizi uğraştırırlar mı?
Kim? Bizim köylü mü? Zaten hepsinin bana borcu var. Arazileri ipotekli.
Ağam, bir tek Bayram'ın borcu yok galiba.
O kolay canım. Her şeyin bir yolu yordamı vardır. Hallederiz.
<laughs> Güzel. Bir an önce işe koyulalım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Rahatsız etmiş olmayayım.
Ettin edeceğin kadar. E Ayşen, gelişinin sebebi ne karga bokunu yemeden?
Hiç. Rüyamda gördüm de.
<laughs> Ne var o çıkında?
Börek.
Börek mi gördün rüyanda?
<laughs> Hayır seni.
Pek hayra alamet değil.
Buyur, acıkmışsındır. Ellerimle pişirdim.
Eyvah!
Dur ben besleyeyim.
Nezleyim, yaklaşma.
Ha, anladım.
Maşallah pek de anlayışlı. Ver şu böreğin tadına bir bakalım.
Ay ne güzel çiğniyorsun Bayram. <laughs>
Sen de ne güzel gülüyorsun.
Senin gülüşünün yanında benimkinin lafı mı olur? <laughs>
Eline sağlık, börek idare eder. Hadi köye dön. Anan merak etmesin.
Döneyim ama bir kere öp beni Bayram.
Niye, bayram mı ki?
Benim bayramım sensin Bayram.
Yok, öpmem.
Niye?
Kazayla omuzuna dokunsam bayılıyorsun. Öpsem mefta olursun herhalde.
Ay gene beni reddetti. Ne olacak benim halim? <laughs>
Fabrika sahasına giriyormuş ha? Bütün köy mü yahu?
Hemen satmayalım. Düşünmekte fayda vardır.
Muhtarla baş başa konuşalım da sonra karar veririz.
Bu Numan Ağa'ya güven olmaz.
Haklısın.
Sizin köylüler düşüne dursun. Gidip karşı köyde de tezgah kuralım.
Said Ağa yardımcı olur. Muhtar götür beyleri. Selam da söyle.
Tamam, buyurun gidelim.
Ne oldu ha? Kimse satmaya yanaşmıyor.
Düşünüyorlar. Birazdan tek tek gelirler.
Merak etme. Köylü kısmısı işte. Tartacak, biçecek ama sonunda satacak.
Karşı köyde de bir tezgah kurmak lazım. Malum, ne kadar arazi satın alırsak payımız o kadar yükselir.
Haklısın. Muhtar, beylere yardımcı ol, karşı köyün ağasına götür.
Numan Ağa'yı tanırım. Bize yardımcı olur. Hadi buyurun gidelim. Buyurun.